Marmaris İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü anneleri unutmadı. Anneler Günü nedeniyle öğrencilerin de yer aldığı etkinlikte Marmaris Belediyesi Huzurevi ve dinlenme tesislerinde yaşayan yaşlı bayanların Anneler Günü kutlandı.
Gizli gizli Vedasız bahçenin gülü verilmez yatarken kimseler görmeden.
Öğrenciler huzurevi sakinleri için şarkılar söyledi.
Tohum filizi dondu, hani bir acı yer savurdu yürekler son defa vurdu.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan da öğrencilerin çalarak söylediği şarkılara eşlik etti.
Nesil geçti, yürek öyle sevdalı yollar kavuşmaz. Hasretin ne tadı kaldı, sabır öylece kaldı da sabredeni.
Mutlulukları her hallerinden belli olan huzurevindeki bayanlar, öğrencilerin kendileri için hazırladıkları etkinliklerle hem güzel bir gün geçirdi hem de Anneler Günü'nü doya doya kutladı. Aldoğan ve öğrenciler huzurevinde yaşayan bayanlar için hazırladıkları hediyeleri de vererek Anneler Günlerini bir kez daha kutladılar. Aldoğan etkinlik sonunda kameralarımıza gerçekleştirdikleri organizasyon hakkında bilgi verdi.
Bugün biliyorsunuz yaklaşık Anneler Günü, Pazar günü. İşte bu vesileyle de çok değerli büyüklerimiz, annelerimizin Anneler Günü kutlamak adına huzur evinde bir ziyaret gerçekleştirdik hanımefendiyle birlikte. Sevgili gençlerimiz var, öğrenci meclisi başkanlarımız, öğretmen arkadaşlarımız, ilçe milli eğitimdeki şube müdürü arkadaşlarımız. Biz büyük bir aileyiz biliyorsunuz. Çok bizim amacımız burada gençlerimize büyüye sevgi, saygı, vefa, zaten bizim gençlerimiz de bunu çok güzel hissettiriyorlar bize. Ve bizim amacımız da bunu yaşatmak. Güzel, duygu dolu bir gün oldu. Ben sizin de huzurunuzda öncelikle bu fikri bize yaşatan hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gün oldu. Sağ olsun kendileri de. Huzur evindeki misafirlerim de çok mutlu oldular.
Etkinliğe katılan Marmaris Kaymakam Vekili Kamil Köten'in eşi Gülnaz Köten, böyle bir etkinlik içerisinde yer almaktan mutluluk duyduğunu söyledi.
Valla ben de çok mutlu oldum. Büyüklerimiz, biz onların geçmişi, onlar bizim geleceğimiz. Allah sağlıklı ömür verirse inşallah. Gençlerin de bu duyarlılıkla ilgi göstermeleri elbette benim de çok hoşuma gidiyor. Müdür hanıma, emniyet müdürümüzün eşine ve diğer şube müdürü, halk eğitim müdürümüz vardı yanılmıyorsam.
Evet.
Diğer arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bu güzel organizasyonu yapıp
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
orta yaş üstü bey ve hanımlarla bizleri buluşturdular. İnşallah tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağ olun.